Bak kim lan bu gizli numara? Neyse aç ya hadi. Alo efendim.
Alo.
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 Alo. Efendim ne oldu?
Alo.
Alo kardeşim çekmiyor herhalde. Bir çeken yere doğru git. Çekmiyor orada herhalde.
Dur dur geçiyorum. Heh, şimdi nasıl? Geliyor sesim.
Heh şimdi geliyor bak tamam. Ha ne oldu ne oldu? Söyle bakayım ne oldu?
Evin güzelmiş Cevahir.
Yani ev güzel de benim de... Lan! Sen evi nereden görüyorsun lan?
Aa, yoksa beni tanımadın mı?
Oğlum niye tanıyayım ben seni? Kimsin ki sen?
Senin Rukiye teyzen var ya. Onun komşusunun oğlu vardı ya.
Ha, sen bizim Ali'sin değil mi Ali?
Yok, geçen gün onu öldürdüm diyecektim.
Lan psikopat mısın lan? Kapat! Yürü git!
Bana ne bana ne? Önce sen kapat.
Allah'ım ya Rabbim çattık ya. Lan kapat!
Tamam ama daha sonra yine arayacağım.
Ya yine mi gizli numara ya? Alo?
Alo. Tahmin et bakalım ben kimim?
Ya oğlum. Lan ben nereden bileyim senin kim olduğunu? Adını söyle bari.
Aa, hala o meselede miyiz? Sen bana çığlık de. Halı sahada arkadaşları böyle diyor.
He. Çığlık diyorsun yani. E abi sen kızlara musallat olmuyor muydun kızlara?
Bu sefer bir değişiklik yapayım dedim.
Ne değişikliği ya? Sen beni bırak bırak, ben iyi insanım. Sen beni bırak da. Şey, abi bak şimdi asansörde bir tane kız var. Şey telefon numarasını bu alayım vereyim. Sen musallat ol istiyorsun ona, tamam mı? Ha? Beni bırak ona ol, tamam mı? Ha? <laughs> Merhaba hanımefendi, merhaba merhaba. Şey arkadaşımla konuşuyorum da.
Şimdi arkadaşın olduk değil mi? Ulan Cevahir, az çakal değilsin lan sen. Ama yine de bittin oğlum sen bittin.
<laughs> Tamam tamam 2 kilo mu? Tamam 2 kilo patates alır gelirim ben. Tamam hadi güle güle bay bay.
Kimin evine geliyorsun lan? <laughs> Ah vuramadım.
Lan.
Allah belanı.
Güzel güzel.
Yürü git.
<laughs> Ve <laughs> gereksiz. Dur bizim Face'te ne varmış bir bakalım ya.
Lan! Bu ne lan? Çığlık Reis'in <laughs> Çığlık Reis'in yeri ne lan? Profilini açık bırakmış, bir de kendine sayfa oluşturmuş. Ne fotoğraf yüklemiş? Ne lan bu? SAC ne oluyor lan? Bir de kendi resmini beğenmiş gerizekalı. Psikopat mı lan bu adam? Beğendiği şeylere bak. Pepe Nuri Elço Çığlık sayfası. Bu ne lan? Fotoğraf... Bak çok evime girmiş, kendi profilini açmış. Psikopat herif. Dengesiz. Dur oğlum sen dur dur dur. Önce kapat şunu bir. Tamam. Heh, alo. Alo, alo Çığlık, ne haber? Bir konum atsana, bir ziyarete geleyim ya. He, aynen aynen. Ay, öldüreceğim kendini. He, aynen aynen. Hadi geliyorum ben hadi. Tamam hadi bekle sen bekle. Kur kur tuzakları kur tabi. Tamam hadi hadi. Hadi selam söyle hadi.
Acaba bıçakla mı öldürsem? Öyle olmaz. Bıçakla olmaz.
Beyzbol sopasıyla olur mu lan? Olur mu? Ağzını burnunu attım. Lan hıyar! Sen kimin evine giriyorsun lan? Hıyar! Pepe hayranı psikopat! Ağzına ağzına vururum ben seni. Gelme lan bir daha evime. Hıyar! He? Anne! Anne!
Ne oldu?
Televizyon kendi kendine açılıyor muydu hiç?
Lan salak salak konuşma. Git ders çalış.
Lan yine mi aynı muhabbet? Dur kapatıyorum dur. Tamam tamam kapattım. Lan yine açıldı bu. Anne! Anne televizyonda kadın yürüyor anne. Kadın gitti anne. Tamam kapattım. Tamam bu yine kapattım tamam. Bir uyutmadılar ya. Allah'ım yarabbim. Anne! Televizyondan kadın çıktı anne. <laughs> Kadın yere düştü anne. Anne kadın tekrar ayağa kalktı. Bana bakıyor şu an. Bana doğru geliyor. Anne! Anne, anne bu nasıl televizyon anne? 3 boyutlu televizyon mu aldınız? Ablam tekrardan merhaba abla. Genelde hep televizyondan mı? Kapıdan mapıdan girmiyor musunuz? Konuşmayacaksın herhalde. Senin başka sıkıntın var herhalde. Anladım, anladım. Gel gel tamam anladım ben anladım. Gel senin sıkıntını anladım ben gel. Gel gel gel. Gel bizim burada çözüm var, onun çözüm var. Tamam tamam bir şey yapma gel. Takip et. Takip et bak ben senin sorununu anladım gel. Gel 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 hemen götüreyim seni oraya gel. Koş lan. Bak koş.
Duyduğunuz her şeyi unutun. Gördüğünüz her şeyi unutun. Unutun gitsin. Şimdi sadece onlara kulak verin.
Evet. Merhaba. Ben Samara Hanım'ın arkadaşı Cevahir. Samara Hanım'la yaklaşık iki hafta oldu mu? İki hafta önce tanıştık. Kendisine çok canım ısındı, kanım ısındı. Samara Hanım bizim eve televizyondan giriyor genelde. Evet, yanlış duymadınız. Televizyondan giriyor. Kendisi kuyuda yaşıyor. İlkokul terk. Fazla konuşmuyor. Hatta hiç konuşmuyor diyebilirim. Kendisine sadece sıcak bir yuva, aile şefkati arıyor. Lütfen ona bir yuva bulun abla. Elektrik, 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 elektrik. Popom kaşındı. Sene 99. Göz, ne, ya
Cevahir. Kalk lan artık. 5 gündür evine giren çıkan kalmadı ya. Hala öküz gibi yatıyorsun. Saat 6 oldu 6. Allah'ım yarabbim. Gidiyoruz lan biz. Bu nasıl paranormal aktivite ya?
Ya anne 5 dakika daha ya. Vallahi sonra kalkacağım söz. Ha ha. Hayır. <laughs> Yeter artık yeter. Yeter! Yeter!